İyi baba. Yapamam.
Merhaba. Gel. Gel. Getir Ayaz. Getir onları. Kalk.
O. İ. Ü. Aya.
Olmuyor bu buraya. Neden olmuyor? Aa, bu buranın değil. O zaman bu buranın. Ayaz bu da olmuyor. Buranınki hangisi oğlum?
Ne? Şu.
Hangisi?
Şu.
Hayır, buranınki farklı.
No, no.
Buldum. Buldum, bu buranın. E bu da değil. Hangisi oğlum?
Bu.
Bu da olmadı. Bu da olmadı. Bunu da geç.
Bu. Bu. Bu.
Hayır, o da değil oğlum. Başka ne varmış? Başka ne varmış? Aa, sanırsam. Bu buranın mı?
Bu.
Hayır, bu buranın. Taktım Ayaz, bak taktım. Taktım, gördün mü? Buraya başka ne takacağız?
Çak. Çak.
Şu.
Şu.
Hayır, böyle değil. Bu da değil Ayaz.
Bu.
Dur bir saniye.
Sana şu. Bu mu?
Evet, bak oldu. Göz nerede? Göz. Göz takalım.
Bu baba.
Nerede? Ve tak oğlum yerine. Evet, bu tamam. Bu okey. Kurbağa yaptık biz.
Bu.
Şimdi bunu yapıyoruz.
Şimdi yapalım.
Bu ne oğlum?
Hamur.
Hı?
Mü.
Buraya ne takacağız? Buldum. Hemen buldum ben. Hemen buldum. Evet, bu buranın. Değil mi?
Oğlum. Bu mü?
Bu da olmadı arkadaşlar.
Aşağı.
Bu ne?
Bir baba.
Aa, bu da olmuyor.
Bu.
Hayır, bu da olmadı. Peki buranınki neymiş? Acaba bu mu? Aa, arkadaşlar bu buranınmış.
Ayağı baba.
Bu buranınmış. Evet, bulduk. Evet, ortanın parçası hangisi? Peki bu mu? Hayır, bu da değil.
Bu da.
Bu değil. Bu da değil.
Bu besiz.
Nerede onun parçası? Bu mu? Evet, bu. Gözle takalım. Evet, fil de yaptık.
Bu.
Tamam, fil yaptık. Bu bitti. Evet, bunu buraya takalım mı oğlum? Evet, tamam. Bu tamam. Onu elleme oğlum. O dursun. O dursun. Şimdi buraya ne koyacağız acaba? Evet, tahmin olan var mı?
Çantam.
Tavşan. Ayaz bildi. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Evet. Hemen buldum.
Bu.
Oranınki bir saniye. Acaba şu mu?
Anne.
Bakıyoruz. Evet. Yalnız bunun iki tane gözü olacak. Ayaz, nerede gözler? İki tane göz lazım bize. Göz ver bize.
Bir, iki, çaka.
Tak o zaman hadi oğlum yerine. Tak. Tak hadi. Arkadaşlar görsün.
Dada.
Okey. Ama gözleri farklı oldu. Tamam. Şimdi bunu da takalım yerine.
Tak.
Takalım oğlum. Eslem kızım, o neymiş? Dur bakayım. Bunu takak.
Bir.
Dur kızım. Bir saniye.
Bu.
Tamam Ayaz'ım.
Tak. Süs.
Dur bir saniye. Buranınki bulmamız lazım. Bu tamam. Bunu çek bir dakika.
Dur.
Bir dakika çek bunu.
Çek.
Çek, kenara koy bunu. Kenara çek. Dur, bunu buraya koyak. Ayaz, ayağını çeker misin?
Ama.
Ayaz.
Takamam.
Buraya ne koyacağız peki?
Bu bir
Koy bunu buraya oğlum. Buranınki neymiş?
Bu.
Buldum. Buldum. Tamam, buldum. Buldum. Bu. Olmadı.
Bu.
O elindeki neymiş?
Müm.
Bu mu oğlum? Yok. Bu da buranın değil oğlum.
Bu mama. Aa!
Acaba bu mu? Ayaz?
Abi.
Arkadaşlar bu da değil buranın. Aa. Acaba bu mu?
Baba.
Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu buranın.
Anne.
Evet, parçasını da takıyoruz. Olmadı. Acaba bu mu buranın? Hayır. Eslem Ayaz'ın kolunu ısırdı. Eslem bana bak. Eslem. Şşt. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Ayaz lütfen. Şşt, lütfen. Arkadaşlara bak, arkadaşlar seni izliyor. Merhaba de onlara. Merhaba de. Merhaba. Evet, başka ne kaldı? Evet arkadaşlar, bu kalmış. Ayaz bunu tak. Burada ne var? Tak onu. Fili tak oraya oğlum. Fili tak oğlum hadi. Burada da ne varmış? Ha, bunu biliyorum. Bu inek arkadaşlar. Evet. Burada da şu vardır büyük ihtimal. Evet. Evet. Başardık. Ayaz burada ne var? Bu da buranın. Artık öğrendim. Evet, buraya bir şey lazım bize. Parçası yok. Peekaboo, peekaboo. Ayaz buranınki nerede? Bana bak. Buranın parçası. Ayağını çek. Ayağın altında mı acaba? Arkadaşlar Ayaz'ın o mu?
Baba.
Aferin.